Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Hazal Subaşı'dan yepyeni kareler geldi. Ve bildiğiniz üzere sizlerle önceki videolarımda paylaşmıştım Hazal Subaşı bir dergi çekimlerinde diye ve artık e, galiba dergi çekimleri bitiyor. Bizler de tam olaraktan dergiyi paylaşmalarını sabırsızlıkla bekliyoruz. E, kapak fotoğrafından da çok güzel olduğunu görebiliyoruz. Bu durum bizleri çok mutlu etti. Hazal Subaşı'nın e, böyle başarılarının devamının gelmesi gerçekten de çok iyi bir şey ve fanları e, çok mutlu ediyor. Son dönemin yıldızı parlayan oyuncularından biri diyebiliriz. Arkadaşlar, sizlerle yepyeni videolar paylaşmaya devam edeceğiz. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun.